Anladığım kadarıyla HPV ne diyorsunuz?
Human papilloma virüs, genital siğil virüsü, HPV, evet.
HPV.
HPV.
HPV virüsü ile ilgili sizden bilgi alayım.
Tabii. Şimdi rahim ağzı kanserinin diğer kanserlerden çok önemli bir farklılığı var.
Evet.
Erken evrelerde tanınabilen ve de %100'e yakın bir başarıyla tedavi edilebilen bir kanser türü.
Evet.
Öncesinde bazı belirtiler veriyor. Pap smear dediğimiz smear testinde yakalanabiliyor öncül belirtiler.
Ha.
O yüzden de önemi buradan kaynaklanıyor. Ve de etkeni kesinlikle yani 5 ila 15 senelik bir kuluçka döneminden geçen bir kanser türü bu.
Çok erken teşhis edilebilecek bir
Bir de galiba bulaşıcı olan tek kanser türü.
Evet, bravo, ben de onu söyleyecektim şimdi.
Allah Allah.
Yani etkeni net olarak bilinebilen kanser türleri arasında belki de herhalde tektir. Şöyle ki bundan 10 yıl önce, evet,
ki kanser asla bulaşıcı bir
O değil.
yani bundan 10 yıl 15 yıl önce ben hatırlıyorum en büyük etken olarak HPV deniyordu ama şimdi artık net olarak biliyoruz ki rahim ağzı kanserinin o en korkulan tipi, birkaç tane tipi var tabii ama en korkulan tipi bu HPV denilen virüsle ortaya çıkıyor.
hastalık değil. Evet.
Yani bu bulaşıcı, yani bulaşıcı.
Bulaşıcı.
En az diğer kanserler kadar.
Kanserin kendisi bulaşıcı değil, kanserin etkeni bulaşıcı.
Etkeni bulaşıcı.
Yani HPV kanser bulaşmıyor.
Virüs bulaşıcı.
Tabii virüs bulaşıcı, yani
Ha, virüs anladım.
Evet.
virüs bulaşıcı, yoksa kanser işte yakın temasla bulaşır diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama zaten etkeni virüs olduğu için virüsü taşıyan birisi kanser öncüsü lezyona yakalanmışsa bunu işte nasıl bulaştırabilir? Cinsel temasla erkek arkadaşına veya eşine bulaştırdıktan sonra o da başka bir kadına bulaştırabilir. Yani HPV'nin önemi buradan kaynaklanıyor ama hepsinden öncesi rahim ağzı kanserinin en önemli özelliği erken tanınabilmesi ve önlenebilir bir şey olması.
Peki HPV'nin sonuçları nedir? Yani böyle bir virüs oldu diyelim. Ne yapar? Yani ne sonuç?
Genital siğil dediğimiz işte genital bölgede
Ki onu bilelim de seyircilerimizle paylaşalım.
tabii siğil, yani siğil bayağı böyle ben gibi oluşumlara neden olabilir.
Çok önemli. Evet, evet.
Ama çoğu zaman da aslında hiçbir belirti vermez. Yani rahim ağzı da yapılan o smear testi dediğimiz incelemede belli olabiliyor bazen.
İşte orada zaten. Yani hanımların mutlaka o simir testini
6 ayda bir.
Evet, evet.
6 ayda bir yaptırması gerekiyor.
Kesinlikle.
Aynı göğüs testi, mamografi çektirdiği gibi simiri de yaptırması gerekiyor.
Aynen öyle. Evet. Hı hı. 6 ayda bir demeyelim de belli aralıklarla diyelim 6 ay ila 1 yıl arasında, yani doktoru kendisi karar vermesi lazım.
Çünkü
Yüksek riski olmayan rahim ağzı kanseri açısından yılda bir de yaptırabilir.
yılda bir de yaptırabilir.
Hı hı.
Ama ben biliyorum ki mesela yıllarca hiç gitmemiş kontrole. İnsanlar tanıyorum ve gayet erişkin, gayet kültürlü insan.
Hayır işte bunu her zaman televizyonlarımızda zaten konuklarımız, uzman doktorlarımızla devamlı bunları söylüyoruz.
Doktordan
Lütfen bu konuda, çünkü yaygın bir hastalık maalesef. Herkesin ailesinde, yani 10 kişiden 8 kişinin ailesinde olan bir hastalık genelinde. Onun için rahim ağzı da çok çabuk kurtuluş var. Aşısı var değil mi efendim?
Evet, işte erken tanınabilire artık son zamanlarda önlenebiliri de koyduk.
Çok önemli işte bu çok önemli. Evet.
Yani bir kanserin önlenebilmesi aslında dünyada ilk bir çığır açan bir şey. Ve de bizim tıp dünyası olarak hakikaten çok takdir ettiğimiz bir buluş oldu bu.
Etkeni bilinebildiği için kanserin tabii ki bir şeyin etkenini bilebiliyorsanız çaresini de çoğu zaman bulabiliyorsunuz. Etkeni, evet.
Sadece bunun aşısı var yani nadide.
Evet. Rahim ağzı kanseri aşısı diye bir şey çıktı.
Rahim ağzı. Evet.
Son zamanlarda bizim hayatımıza girdi artık tıp olarak.
Bir şey var. Evet.
Artık insanlar da yapmaya yavaş yavaş giriyor.
İnşallah dileriz ki diğerlerinin de aşısı çıkar.
Keşke, keşke.
İnşallah.
İnşallah işte etken bilinebildiği için bu HPV denen virüse karşı vücudu bağışıklayıp o kanser yapıcı veya sihir yapıcı virüse karşı vücut bağışık olduğu için o kansere yakalanma olasılığını belirgin bir şekilde azaltıyor.
Yani çok kayıp oluyor çünkü. Evet.
Peki diğer kanserlerin de Allah korusun da etken madde etkeni bulunsa onların da çaresi olabilir mi?
Tabii ki kesinlikle yani tıpta zaten en büyük kural etkeni bilmek. Eğer bir hastalığı deneysel olarak yapabiliyorsanız
Ay keşke istediğin gibi olsa.
İnşallah.
işte mesela hep haberler duyarsınız fareler üzerinde işte deneysel olarak şu hastalık meydana getirildi diye. Bunun amacı o hastalığı meydana getirebiliyorsanız çaresini de bulabiliyorsunuz.
Ha,
Peki
Yani tıpta en büyük kurallardan bir tanesi odur. Eğer deneysel olarak bir hastalığı geliştirebiliyorsanız onun çaresini de bulmuş oluyorsunuz otomatikman.
çaresini buluyoruz. Bu fare bize çok yardımcı oluyor bu konuda.
evet fareleri
Öyle.
Gen tedavileri var.
sevmiyorum.
Yani tabii ki yani zaten moleküler biyoloji ve genetik çağımızda artık damgasını vuran şeyler. Önümüzdeki yıllarda çoğunun şeyi olacak, tedavisi olacak.
Efendim aşıyı nerede ve nasıl yaptırıyoruz ve de yaş konusu nedir aşıyla ilgili?
Şimdi rahim ağzı kanseri aşısı bir kere koldan yapılıyor. Onu hemen vurgulamak lazım. Çünkü ilk tepki o oluyor.
Ha.
İşte nasıl yaptıracağız falan diye.
Evet.
Koldan yapılan bir şey. Yani buraya yapılıyor.
Resmen koldan yapılanmış.
Evet.
Evet.
Aynen hepatit B aşısı gibi koldan yapılan bir aşı. 3 doz yapılıyor. Bir tane yapılıyor. 2 ay sonra bir tane daha yapılıyor. İlk dozdan 6 ay sonra bir tane daha yapılıyor.
Yani hastalık olmadan mı yapılıyor, olduğu zaman?
Toplam 3 doz. Hastalık olmadan yapılması tabii ki ideal olan.